Teşekkür ederiz.
Ya Minki, ben hala çok heyecanlıyım aslında. Sabahtan beri arkada nefes egzersizleri yapıp durdum. Burundan al, ağızdan ver. Burundan al, ağızdan ver.
O da bir şey mi? Benim bütün gece gözüme bir gram uyku girmedi. Heyecanımı bastırmak için yatakta saçma sapan şeyler söyleyip durdum.
Nasıl yani saçma sapan?
Bildiğin saçma sapan işte. Bak şöyle. Çuçap çuçap, lap lup labavuk, çupap çuçap, halluk babalık, alelüya, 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 he. Jibi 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 jibi, hap lup lavuk.
<laughs> Ne oldu? İşe yaradı mı bari?
Yaramadı. Ben de bu yüzden daha fazla saçmalamak zorunda kaldım. Kubi kubi hep lüpleri bebe. Çipesi çipesi fiyam hey. Bup bup çık çık bup bup çık bup çık çık çık.
Minki, sen gerçekten çok heyecanlanmışsın. Heyecanının geçmesi için konserimize başlamalıyız. Ve başlamak için Kukuli'yi çağırmalıyız.
Olamaz. Heyecandan Kukuli'yi çağırmayı unuttuk. Ve karşınızda hep neşeli, hep eğlenceli, hepimizin sevgilisi Kukuli.
Hey! Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli, oh be dünya kuli kuli kuli, kuli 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 kukuli. Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli, oh be dünya kuli kuli kuli, kuli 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 kukuli. Niye gelmedi bu? Anonsu mu duymadı acaba?
Bence alkışı yeterli bulmadı.
Evet arkadaşlar, kaldırıyoruz tekrar elleri ve alkışlarken aynı anda kukuli, kukuli, kukuli diye bağırıyoruz. Hazır mıyız? Bir, iki, üç. Kukuli, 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 kukuli. Eğleniyor yine, diyecek yok keyfine. Dans ediyor bize, baksana şunun haline. Oyna oyna ne güzel dünya, tadını çıkar her günü kutla. Hayat bir andır, tam da bu andır, sakın kaçırma. Hey! Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli, oh be dünya kuli kuli kuli, kuli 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 kukuli. Hopla zıpla kuli kuli kuli, dans et oyna kuli kuli kuli, oh be dünya kuli kuli kuli, kuli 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 kukuli.
Evet arkadaşlar, herkes burada olduğuna göre konserimize başlıyoruz. Acaba hangi şarkıdan başlasak?
Kukuli bir şey soracağım. Ben seçeyim, ben seçeyim diyorsun da çorabın benim orgumun üstünde ne arıyor acaba?
Anlaşıldı anlaşıldı. İlk şarkımızı Kukuli seçmiş oldu böylece. Arkadaşlar, Kukuli gibi çorabını nereye koyduğunu unutanlar ellerini kaldırsın. <laughs> Ben de bazen unutuyorum, biliyor musunuz?
O zaman sıradaki şarkımız çorabını sağda solda unutan bütün çocuklar için geliyor. Şarkımızın adı Pasaklı Kukuli. Kocaman alkışlarla. 3, 2, 1, müzik! Hadi arkadaşlar hep beraber söyleyelim. Çamurlu ayakları, uzamış tırnakları, yıkamaz hiç yüzünü, gözleri hep çapaklı. Pasaklı, pasaklı, pasaklısın Kukuli, kirlettin her yeri, bak çok üzdün Pinky. Pasaklı, pasaklı, pasaklısın Kukuli, kirlettin her yeri, temizle şu pisliği.
Muhteşem. <laughs> Şimdi hep birlikte.
Dağınıktır masası, hep kirlidir odası, kokusu da cabası, tam bir mikrop yuvası. Pasaklı, pasaklı, pasaklısın Kukuli, kirlettin her yeri, bak çok üzdün Pinky. Pasaklı, pasaklı, pasaklısın Kukuli, kirlettin her yeri, temizle şu pisliği. Şimdi hep birlikte. Pasaklı, pasaklı, pasaklısın Kukuli, kirlettin her yeri, bak çok üzdün Pinky. Pasaklı, pasaklı, pasaklısın Kukuli, kirlettin her yeri, temizle şu pisliği. Temizlik güzeldir, mutlu eder herkesi. Pasaklı olup da üzmeyin annenizi.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ederiz.
Harikasınız.
Sizi seviyoruz. Aa, arkadaşlar o neydi öyle?
Ne neydi?
Az önce duyduğumuz şey işte. Tuhaf bir şey duymadınız mı? Böyle canavar hırıltısına benzer bir şeydi. Tam olarak şu taraflardan geldi.
Bak şimdi bunu biz de duyduk Tinky. Değil mi Kukuli? Ne olduğunu tam çıkaramadık ama bir şeyin hırlaması olduğu kesin.
Bir dakika, bir dakika buldum.
Neyi buldun?
Sesin kaynağını nasıl bulacağımızı.
Nasıl olacakmış o?
Bakın şimdi. İzleyin beni. Bakıyorum da filler tepişiyor midede. Hatta dur bakayım. Zürafalar dans ediyor. Kukuli doğruyu söyle. Sen abur cubur mu yedin?
Sadece o yemedi ama. İkimiz de yedik. Tabii o biraz abartınca midesi bozuldu.
Aferin Minki. Bir de utanmadan söylüyorsun. Kukuli'ye örnek olmak varken sen de Kukuli gibi oldun yani. Arkadaşlar bu ikisinin abur cuburun zararlarını bir daha hatırlamaya ihtiyacı var anlaşılan. Ne dersiniz? Hep birlikte abur cubur şarkısını söyleyelim mi? Şarkımız abur cuburu abartanlar için geliyor. Eğlenmek isteyen kocaman alkışlasın. Abur cubur şarkısı sizlerle.
Ben günde üç öğün yemeğimi yerim. Sağlıklı beslenmeye dikkat ederim. Et, patates, salata, fasulye, balık, pırasa. Yemek seçmem asla, her şeyi yerim. Abur cubur, abur cubur, aburluğun sonu budur. Karnın ağrır, vurulurum, sağlığına yazık olur. Ah kukuli, vah kukuli, niye yedin onca şeyi? Abur cubur, hapur hupur, sonunda bozdun mideyi.
Alkışlar! Yaşasın! Hadi
Durmak yok. Dans edelim. Kahvaltıda yumurta, sütünü içerim. Öğlenleyin mutlaka sebzemi yerim. Akşama da çorba, tavuk, makarna. Yemek seçmem asla, her şeyi yerim. Abur cubur, abur cubur, oburluğun sonu budur. Karnın ağrısı olur, sağlığına yazık olur. Ah kukuli, vah kukuli, niye yedin onca şeyi? Abur cubur, hapur hupur, sonunda bozdun mideyi.
Harikasınız. Muhteşem. Harikasınız.
Kukuli ne oldu? Ne arıyorsun?
Kukuli, ne aradığını öğrenebilir miyiz? Hatırlatma notu. Hatırlatma notu yazdın kendine.
He tamam, ben anladım ya. Kukuli kendine yazdığı notu kaybetmiş. Deminden beri onu arıyormuş.
Kukuli, aradığın not kağıdı bu olabilir mi acaba? Ben sabah bir not kağıdı bulmuştum da evde. Sahibi nasıl olsa çıkar diye bekledim. Açıp bakmadım da. Nasıl yani? Not bana mı şimdi? Ya Kukuli baştan söylesene o zaman. Ay hemen açalım. Ne yazdın acaba? Çok merak ettim şimdi. Minki sabahlara kadar bilgisayar oyunu oynuyor. Bu yüzden bilgisayarın şifresini değiştirdim. Yeni şifreyi kağıda yazdım. Sakın Minki'ye söyleme.
Tinky ver şu kağıdı bana.
Veremem Minki. Başka türlü bilgisayarı bırakacağım yok.
Ya ver diyorum. Söz sabaha kadar oynamayacağım bundan sonra.
Önce bir bakalım sözünde duracak mısın? Sonra gerekirse veririz. Ya bak, gördün mü? Bütün gece bilgisayar karşısında oturduğun, güzelce uyumadığın için enerji çabucak bitti.
Evet, öyle oldu.
Gel buraya gel.
2 dakikada pilim bitti resmen. Bu kadar çabuk yorulacağım hayatta
Alamıyorum.
Burada mı durmak istiyorsun?
aklıma gelmezdi.
Burada mı durmak istiyorsun?
İşte böyle vücudun seni taşıyacak sanırsın. Ama güzel de dinlenmezsen bir bakmışsın yarı yolda kalmışsın. Değil mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz peki? Arkadaşlar, Minki'ye enerji aşılayalım mı biraz? Sıradaki şarkımızı bizimle birlikte söylemek ister misiniz? O zaman sıradaki şarkıyı hep beraber Minki için söylüyoruz. Akşam yatmaz, sabah kalkmaz, seni gidi yaramaz. Eller havaya!
Televizyonun karşısında, bilgisayarın başında, oyun oynar saatlerce, gezer durur internette. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, uykusunu alamaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, seni gidi yaramaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, enerjisi kalmaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, tam bir haylaz.
Huhu! Çok güzel.
Saat olmuş 11-12, hala ayakta bizimki. Büyük sözü dinlemez ki, terliği yer annesinden. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, uykusunu alamaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, seni gidi yaramaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, enerjisi kalmaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, tam bir haylaz. Geceleri geç yatınca, sabahları geç kalkınca, okula da geç kalınca, geri kalır derslerinden. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, uykusunu alamaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, seni gidi yaramaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, enerjisi kalmaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, tam bir haylaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, uykusunu alamaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, seni gidi yaramaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, enerjisi kalmaz. Akşam yatmaz sabah kalkmaz, tam bir haylaz. Erken yatan erken kalkar, güne mutlu başlar. Uykusunu iyi alır, hep sağlıklı yaşar.